Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçemiz Akyar Toplu Konutları bölgesindeyiz. Elbette 6 Şubat asrın felaketinden sonra hepimiz çok büyük üzüntüler yaşadık. Her konuşmamızda bunu dile getiriyoruz. Şehirlerimiz fiziki olarak ayağa kalkacak ama manevi olarak da şehirlerimizin toparlanması, evlatlarımızın yüzünün gülmesi, büyüklerimizin yüzünün gülmesiyle hep beraber geleceğe umutla yürüyeceğiz diyorduk. Yine burada evlatlarımızın yüzünü güldürecek, buradaki Akyar Toplu Konutları alanında bir hizmetin odağındayız. Elbette şehirlerimiz, binalarımız, evlerimiz, işyerlerimiz yıkıldı. Ama bunun yanında kamu binalarımızda yıkılanlar ve hasar görenler oldu. Özellikle milli eğitim alanında birçok okulumuz tabiri caizse 3'te 1 oranında dersliğimiz belki de zarar gördü. Ama hamdolsun yapılan planlamalar neticesinde yıkılan, hasar gören tüm eğitim kurumlarımızı ayağa kaldırmanın ve bununla ilgili mücadelenin gururunu yaşıyoruz. Tüm hemşerilerimizin bizlere olan hoşgörüsüyle birlikte. Yaklaşık olarak 11 bine yakın dersliğimiz vardı deprem öncesi ama bunlardan büyük oranda zarar görenler oldu, yıkıldı. Yenileriyle birlikte Allah'ın izniyle biz yaklaşık 12 binin üzerinde dersliği yaklaşık bir yıl içerisinde 2026 yılı sonuna kadar yapıp tamamlamış ve öğrencilerimizin, hemşerilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Biz bugüne kadar Kahramanmaraş'ımızda 65 yeni okulu faaliyete geçirdik. Gerek betonarme, gerek hafif çelik, gerekse ağır çelik konstrüksiyon olmak üzere. Bununla birlikte 105 okulumuz il genelimizde inşaatları devam ediyor. Bu arkamızda gördüğünüz okullar da devam eden grupta sayılıyor. İnşallah biraz önce söylediğim gibi 2026 sonu içerisinde biz tüm il genelinde eğitim öğretim kurumlarımızı bitirmiş ve üzerine yaklaşık %20 fazlasını koymuş olacağız. Bunun yanında spor salonları, bunun yanında mesleki eğitim atölyeleri, bunun yanında ilgili yerde idari binaları yapılıyor. Bunun yanında öğretmen evlerimiz yapılıyor. Hatırlarsanız Kahramanmaraş Öğretmen Evimiz de bu manada depremde eski yerinden rezerv alan ilan edilmesi sebebiyle yıkılmıştı. Sonrasında biz Kahramanmaraş merkezde 300 yataklı öğretmen evimizin şu an inşaatı devam ediyor. Onu da inşallah en kısa zamanda tamamlayıp hizmete açacağız. Yine ilçelerimizde Pazarcık ve Türkoğlu'nda yüzer yataklı öğretmen evlerimiz hem ihaleye çıkanları var, ihale aşamasında olanlar var. Bu ilçelerimizi de inşallah bu manada destekleyeceğiz. Çünkü buralarda da öğretmen evleri her zaman insanımızın, sadece eğitim camiamızın değil, o şehirde yaşayan kardeşlerimiz de kullandığı önemli sosyal tesisler içerisinde yer alıyor. Yine Elbistan'ımızda çok güzel bir projeyle 150 yataklı öğretmen evi inşaatı tamamlanmak üzere. Yakın bir zamanda inşallah onun da açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Yine Göksun'da ve Çağlayancerit'te de Öğretmen evlerimizi kendi öz kaynaklarıyla ve diğer tadilat işlemleriyle birlikte inşallah yakın zamanda onların da işlemlerini tamamlayacağız. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Kahramanmaraş'ta da 44 bininci konutun anahtarları hak sahiplerine teslim ediliyor. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Şehrimiz bir şantiye görünümünde. Bizlere sabreden, hoşgörüyle hizmetlerin tamamlanmasını bekleyen tüm hemşehrilerime bir kez daha saygılarımı sunuyorum. Bizler sizler için çalışmak için gayret gösteriyoruz. Ben Rabbimden bir daha böyle acı felaketler bizlere yaşatmaması niyazıyla tüm hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum.